Büyük finale finalle hazırlandım. Başardım, mutluyum.
Çalışma yöntemimi finalle belirledim. Final mükemmel.
Finali öneriyorum. Çünkü ben finalle hazırlandım.
Finalin fen sorularını zevkle çözdüm. Size de öneriyorum.
Üniversite sınavları tarihine geçecek başarımı finale borçluyum. Teşekkürler final.
Final ciddi.
Final yeterli.
Final kapsamlı.
Final güvenilir.
Final mükemmel.
Ciddi, yeterli, kapsamlı, güvenilir, mükemmel final. Derginiz Final 6. yılında başarınıza destek olmaktan kıvançlıdır. Türkiye birincileri finalde toplandı.
Şampiyonların önerileri yine finalde.
Çalışma rehberi Final dergisiyle ücretsiz. ÖSS, ÖYS Türkiye birincileri Final dergisinden ödüllerini aldı. Üniversite hazırlıkta birinciler final diyor. Geleceğinizi finalle belirleyin. İşte şampiyonlar. ÖSS birincisi, sosyal birincisi, matematik birincisi, Türkçe matematik, Türkçe sosyal birincisi, ÖYS Türkiye birincisi. Finalle hazırlandılar, kazandılar. Final, üniversiteye hazırlık, ücretsiz rehberlik hizmetleri. Final, deneme sınavları, ücretsiz ekler. Final, soru bankası, cep kitapları. Final, tercihinize göre ekstra ekler.
Final mükemmel.
Üniversiteye hazırlık derginiz Final 6. yılında başarınıza destek olmaktan kıvançlıdır. Geleceğinizi finalle belirleyin.
Finalciyiz. Çünkü üniversiteli olmak istiyoruz.
Final hazırlıyor, kazandırıyor.